Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Köy binası on dörde geçiş serimizin yirmi dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine birbirinden güzel yükseltmeler yapacağız. Sezon bitti. Sezon sonu ödülleri depolarımızı doldurdu, taşırdı. Altın deposu, iksir deposu, kara iksir deposu doldu taştı. Şu anda yirmi sekiz milyona yirmi yedi milyon ve beş yüz on dört binde kara iksirimiz var. İnşaatçımızın çıkmasına üç saat on beş dakika var. Ama şu anda inşaatçıları hızlandırma iksirim vardı iki tane, onları kullandığım için on beş yirmi dakika içinde hava bombasından da inşaatçımız çıkmış olacak. Peki biz bu arada ne yapacağız? Tabii ki yeni sezonun altın biletini alacağız. Boş durmadık. iki yüz on puan yaptım. yüzde on araştırma indirimini ve yüzde on inşaatçı indirimini direkt altın bileti alır almaz açmış olacağız. Dediğim gibi bu bölümde efsane yükseltmeler yapacağız. Duvarlara bayağı büyükleneceğiz. Son on bir duvar yükseltmemiz kaldı. Artık son düzlüğe girdik. Yavaştan da efsanelik yolunu tuttuk. Gördüğünüz gibi Titan üçteyiz. Yavaştan efsane ligine doğru yükseliyoruz. Köy binası on dört geçiş serisi daha sık yüklensin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Altın bileti alarak başlayalım videoya. İyi seyirler. Altın bileti satın al dedim. Ödeme işlemi gerçekleşiyor. Ödeme başarılı oldu diyor. Orman Kralı kostümlü yeni sezonumuz başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen ödüllere gelelim. Ödüllerden eğitim iksirlerimiz. Bir taşta. Tamam. Şimdi bağış yaptığım anda direkt açılacak. iki yüz on puan olacak. Ve hem eğitim iksiri, eğitim hızlandırma, hem araştırma hızlandırma, hem de inşaat hızlandırma aktif olacak. Ve bir tane ejderha binicisi bağışla dedim. Bir taşla hemen onu bağışlayıp geldim. Şu indirimleri açıyorum. Şunu da al. Bunu da al. yedi milyondu duvar yükseltmesi indirimden önce altı milyon üç yüz bine düştü. Hemen iksirleri duvara gömeceğiz ama bekleyelim biraz. İnşaatçı hızlandırma iksirimiz boşa gitmesin. Şu anda yapabildiğimiz görevleri yapsak da işimize yarar bir indirim açamıyoruz altın bilette. Onun için inşaatçının bitmesini bekleyeceğim. Bitsin, devam edelim. İnşaatçımız da çıktı. Yükseltmelere başlayabiliriz. Şimdi beşinci seviye oldu.
Bakalım. İnşaatçıların hızlandırma iksiri süresi de bitti. Hemen şöyle altı milyon üç yüze son on duvar. Son dokuz duvar. Son sekiz duvar. Son yedi duvar. Şimdi bir tane altınla son altı duvar. Bir tane daha altın atıyorum. Son beş duvar. Büyücü kulesi yükseltmesi için on altı milyon üç yüz seksen bin altın istiyor. Fakat bunu direkt göndermeyeceğim. iki milyon iksir kasıp bir tane daha duvar yükseltmek istiyorum. İksirle keşke hazinedeki ganimeti çıkartmasaydık. Gerçi zaten çok bir şey yoktu. Bonusumuz da var. Oradan da gelecek. Şöyle milyonluk bir ganimet bulalım. Yapıştıralım.
Güzel
Ganimeti olan bir köy daha buldum arkadaşlar. Eğer bir dahaki sefere de bir milyon altın olan bir köy bulursam bir tane daha altınla duvar patlatabiliriz. Bakalım şansımıza nasıl köyler bulacağız. Şöyle duvarlar da bittiği için yavaştan artık Efsane Lig'e geri dönüyoruz. Hemen bebe ejder. Bir bombacı mülayim kartal topunun oradan kraliçeyi ilerletiyorum. İlerle bakayım biraz. Güzel güzel güzel. Şuradan diğer bombacı attım. T nereye gitti? Sıkıntı yok. Kartal topunu indirdikten sonra zaten işimiz kolay. Bu cehennem kulesi beni biraz düşündürdü ama kayıtta mıyız? Kayıttayız. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Sen yakalanmayaydın iyiydi. Biniciler. Öfke. Şampiyon da gönder. Büyük korucunun gücü. Merkezde hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Çokludan kurtardım. Şurada bir şifa daha atıyorum. Bina bir türlü inmek bilmedi. Gel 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 gel. Korudu korudu güzel. İlerleyin bakalım.
Hadi. Zehir acayip yavaşlatıyor orduyu. Kelle avcısı, büyücü. Kalkanı fırlatıyorum, yakalandı yine. Dede şu tekliğe vursana dede. Dede yine isyanlarda. Kralın da özelliğini bastım. Güzel. dört milyon üç yüz oldu. on yedi milyon üç yüz. Bakalım bir sonraki saldırıda. Gerçi altında bir duvar daha atarsak bir milyon daha sezon mücadelelerinde var. Onu da alabiliriz aslında. Buradan kaç puanda? üç yüz seksen puanda. Conta'yı yaktık. Bir tane daha. Altına duvar atıyorum. Son dört duvar yükseltmesi. İksirle de bir tane daha atınca son üç duvar yükseltmesi kalacak. Hemen gidelim altında iksiri tamamlayalım. Devam. dokuz yüz bin altını olan, üç yüz seksen bin de iksiri olan bir köy buldum. Altın güzel, iksir düşük biraz ama burayı boş geçmek istemedim. Yarı ölü, yarı canlı köy. Hemen yapıştırıyoruz buraya. Kraliçeyi yürütmeye başlıyorum. Şifacılar. Kelle avcısı. Tamam, bombacı mülayim köşe noktadan havaya uçurduk. Güzel bir şekilde kraliçeyi ilerletiyorum. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Bir de büyücü yardım göndereyim. Güzel, hava savunmasını da alacağız. Orada kartal topunu da alırız. Sola gel kraliçe. Şifacıları yem edeceğiz. Şu bir yıldırım sezon mücadelelerindeki görev için hemen bir buz büyüsü. İlerle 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 hadi. Sola dön kraliçe artık. Heh. Nihayet. Uçan kışla kral. Kartal topunu da hedef aldı. Madenciler. Dede biniciler. Bir öfke bir şifa. Şampiyonu da gönderdim.
Kralı bırak. Tekli Ceku. Büyük korucunun gücü. Zehir büyüsü. Gel gel. Son şifayı da at. Bütün büyüleri harcadık. Devam et, devam et. Şampiyon nerede? Fırlat gitsin kalkan artık. Kraliçenin gücünü de kullanıyorum. Seri bir şekilde köyü üçleyip çıkıyoruz. Bir dakika kala. Tamam. Yolumuza devam ediyoruz. bir milyon olmasa daha güzel ganimetli bir köy buldum. sekiz yüz bin altın var. altı yüz seksen bin de iksir var. Direkt buraya yapıştıracağım. Kara iksir her türlü çöpe gidiyor. Şimdi kartal topu yukarıda. Bir balon. Direkt kraliçeyi şöyle içeriye götüreceğim. Oradan kartal topuna doğru ilerleteceğim kraliçeyi. Tekli cehennem kulesi. Hemen kelle avcısı. Şimdi biraz indirsin. Kralın alt tarafı falan insin. Ondan sonra süper kırıcının ikincisini göndereceğim. Şöyle bir büyücü. Onu direkt indirmesem kışlaya doğru dönecekti kraliçe. Öbür taraftan döndü. Tamam. O da olur. Kraliçe vazgeçti, aşağı geldi. Şimdi biz de B planına geçiyoruz. Yolu kes. Bir buz. Kral içeri gir artık, içeri gir. Kral akşam oldu, içeri gir. Madenciler. Büyük korucunun gücü. Şifa büyüsü. Bir öfke. Bir şifa daha. Yıldırımla gönder. Çarşı pazar karıştı. Balonlar. Şampiyon nerede şampiyon? Heh, gördüm. Tekliği de indir. Kalkanı fırlattıracağım. Bir büyücü daha. Fırlat şimdi kalkanı. Tamamdır, üç dedik.
Güzel güzel. Kraliçe aşağıya dönmesi biraz sıkıntı oldu ama yine iyi toparladık. Üçlüyü attık bonuslarla. Güzel ganimet oluyor her türlü. Titan üç ligi bonusu. Mükemmel. on üç milyon iki yüz, beş milyon dört yüz oldu. Şu anda altı üç yüz lazım. Duvar için iksir. Devam ediyoruz. İşte bu ya, aradığım ganimeti son köyde buldum. bir milyon yüz yetmiş dokuz bin altın, sekiz yüz on sekiz bin iksir. Şimdi sezon mücadelelerini hemen halledersem ihtiyacım olan altın da iksir de tamamlanmış olacak. Direkt kraliçeyi yürütmeye başladım. Devam et. Ölüköy zaten, onun için çok uğraşmıyorum. Şuradan git. Biraz uzun yürüteceğim kraliçeyi. Orada rakip kraliçeyi daldıracağım. Hemen bir öfke büyüsü. Klan kalesindekileri kullanıyorum ilk önce. Malzemeden kullanmıyoruz şu anda. Klan kalesinden tasarruf ediyoruz. Şöyle bunu çankışla. Kral. Madenciler. Büyük korucu. Finiciler. Kelle avcısı. Balonlar şampiyon. İlerleyin bakalım. Sadece klan kalesindeki buzu kullanabilirim. Bekletiyorum. Büyük korucunun gücünü kullan. Hepsi çemberdeyken. Gel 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 gel. Şöyle hemen bir buz. Belediye binası iki Tesla'yı da donduracak şekilde kralın özelliğinde kullanıyorum. Büyücüler de temizlik işlemine. Süper. Büyü harcamadım. Sadece klan kalesindekileri kullandım. Kraliçenin özelliğini de kullan. Kalkanı da fırlat gitsin cehennem kulesine. Mükemmel. Şimdi on dört altı yüz. on dört dokuz yüz. Sezondaki e, altın biletteki bir milyon altın var orada. yedi yüz elli binde bonustan geldi klan kalesine. altı milyon iki yüz yirmi üç bin. Şimdi şöyle geliyorum. Yıldırım da bitti bu arada.
Daha büyük sezon bankası. Güç iksiri. Şu ben dışarıda kral yakalayıp yakalayıp kupa düşme, düşeceğiz ama yapacak bir şey yok. Hemen şu iki yüz puan tamamlıyorum. Oradaki bir milyon da alacağım. İksir de tamamlanmış olacak. İhtiyacımız olan her şey tamam olunca yükseltmeleri yapalım. Kral öldürüp çıkayım diye köy ararken bir milyon altın, bir milyon iksir çıktı. Abi aramayınca daha çok ganimet çıkıyor. Harbi diyorum bak. Arayınca bulunmuyor. Sadece kral öldürüp çıkacağım diyorum. Böyle köyler açıyor. Devam et. Kelle avcısı. Direkt. Bir bombacı daha. Direkt kartal topuna doğru. Merkez zaten mayın tarlası gibi. Klan kalesini bile almamışım. Uçan kışlayı kendimizden kullanacağız. Cepten harcayacağız uçan kışlayı. Şimdi yürü bakayım, o kaya saçar bize sıkıntı çıkartacak. Onun için hemen peşinen uçan kışla, madenciler, biniciler, bir buz, kralın özelliği, bir buz da binada, büyük korucunun gücü, şifanın birini arka tarafta kralda kullandım. Kral ve madencilerde hemen kraliçenin özelliği, şampiyon yetiş şampiyon. Büyücüleri de temizlikte kullanıyorum. Devam et. Kalkanı fırlatıyorum. Son büyücü kulesine çok pis vurdu kalkan. Kraliçe de az kalan canını indirdi. Seri bir şekilde burayı da üçledik. on beş milyon dokuz yüz. Altın biletteki bir milyon almamıza gerek kalmadı. Sadece Klan Kalesi'ndeki yedi yüz elli şerbin bonusu çıkartmamız yeterli olacak. Geri dön. Şimdi on altı milyon üç yüz seksen bin. Aslında onunla çıkartmaya gerek yok da.
Şöyle yapsam. yüz bin buradan sil. Aynen o da dursun. Hazineyi de harcamayacağım. Şuradan uçan kışlaları silip direkt iki yüz bin altın kastık. Mükemmel. Hemen geliyorum. Son üç duvar. Hayırlı uğurlu olsun. Sonrasında geliyorum. İkinci büyücü kulemiz. Hatta üçüncü kule, büyücü kulemizi Max'a yolluyorum. on altı gün dört saatlik iş. Bu da yolcu. Hayırlı uğurlu olsun. Biri şurada bitti. on dördüncü seviye oldu. İki tane de inşaatçı yükseltiyor. Hava savunmaları bitti. Son yükseltince bitecek. Büyücü kulelerinden devam ediyoruz. Büyücü kuleleri bittikten sonra da okçu kuleleri ve son iki top yükseltmesi kalıyor savunma olarak. Artık tuzaklar ve depolara başlayacağız. yirmi dokuzuncu bölümünde sonuna geldik. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.